Evet, artık Cendere'den ayrılıyorum. Çok güzeldi gerçekten. Harikaydı. Gerçekten muazzam. Mutlaka görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Mutlaka. Harika. Evet. Bundan sonraki yolumuz Yeni Kale. 5 kilometre diyor ama çok zorlu bir yol aslında. Karşıdan yol görünüyor mu tam bilmiyorum ama onu da aşacağız. Onu da aşacağız. Evet. Yeni Kale 5, Arsemia 8, Nemrut 21 diyor. 21 dediğine bakmayın tabi. Tam sağlam 21 yani. Çok tırsıyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Cendere'den sonra Yeni Kale, eski Kahta Kalesi olarak biliyoruz. Yeni Kale 5 kilometre. Şu an eğim çok fazla. Sesimden anlaşılıyor zaten. Oh! Sıcak.
Selamünaleyküm. Baba susuzluktan çatladık ya. Vallahi billahi.
Gel çay da vereyim sana.
Eyvallah, sağ olasın.
Su var sıcak, ben içmek istiyorum.
Evet. Yeterli olur abi. Sağ olasın. Evet. Eski Kahta'nın orada Mehmet Ali abi de biz çay içtik. Sağ olsun çay ikram etti. Çok güzel. Çok güzel bir insan. Çok teşekkür ediyorum. Artık bundan sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Evet, şu karşı dağlar. Oradan geçeceğiz. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet, Mehmet Ali abi daha önce Malatya'da kalmış. Tekrar köyüne dönmüş. Bademcilik yapıyor. Geçerken selam verdim. Susamıştım. Suyum da yoktu. Su ikram etti sağ olsun. Çay ikram etti. Oturduk, konuştuk. Güzel bir insan. Şimdi oradan çıktım. Yoluma devam ediyorum. Karşıda görünüyor mu tam olarak bilmiyorum ama kaleye çıkacağım.
Evet. Yeni Kale ya da Eski Kahta Kalesi ki Yeni Kale deniliyor. 1 kilometrelik bir mesafe kaldı. Sağ taraf Arsemia'ya gidiyor. 4 kilometrelik bir yol. Sol taraf Yeni Kale. Oraya gireceğim. Evet, Yeni Kale 1 kilometre, Arsemia 4 kilometre diyor. Nemrut Dağı 23 kilometre. Dediğim gibi sakın 23 kilometre aldanmayın. <laughs> Ciddi bir yokuş, rampa beni bekliyor. Şimdi şu sağ tarafı göstermek istiyorum. Bakın şu karşıda dağı görüyorsunuz. Bu son deprem sonrası bu hale geldi. Aynen bu şekle. Ciddi bir yıkım var dağda. Evet, bu şekilde. Şimdi Yeni Kale'ye gideceğim. Bu yoldan gideceğim. Sonra tekrar dönüp buradan şurada Şeytan Köprüsü diye adlandırdığımız bir köprü var. Onun altı tam bir kanyon, çok güzel. Eğer zamanım olursa serinlemek için kanyona gireceğim, suya. Sonrasında bu yoldan, karşıki yoldan böyle çıkacağım. Devam edeceğim ve karşı taraf şu yeşilliğin olduğu yerde Arsemia. Bu akşam orada kalmayı planlıyorum ama bakalım işler yolunda gidecek mi? Görüşürüz. Evet, Eski Kahta'ya çok az bir yol kaldı. Fakat köyün girişinde, kalenin girişinde yine bir yokuş, yine bir rampa. Dağlık yerlerde bu tür şeyler sürpriz artık olmuyor. Zorlayacağız. Eski Kahta köyüne geldik. Tabii yeni adı Kocahisar Köyü. Kalenin ismi ise Yeni Kale. Vardık artık. Şuraya park edip kaleyi gezmeye başlayacağız.
Evet. Onun üst tarafında seyir terası diye bir bölüm var. Şimdi oraya çıkacağım. Muhteşem bir görüntü karşımıza çıkacak. Evet, seyir terası burası. Muhteşem. Tek kelimeyle. Harika. Evet, eski Kahta Kalesi ya da diğer adıyla Yeni Kale. Yeni Kale'deyiz. Komagene Krallığı döneminde yapıldığı düşünülen bir kale burası. Evet, sarp kayalıkların üzerine kurulmuş olup tarih boyunca birçok medeniyet burayı kullanmış. Savunma ve güvenlik amacıyla kullanmıştır. Yani buranın esprisi, hikayesi aslında savunma ve güvenlik amaçlı diyebiliriz. Arsemia Tepesi'nde bulunan eski kalenin tam karşısına, yani şu tarafı göstereceğim ama şu an görünmüyor olabilir. Kurulan yeni kalenin mevcut durumu büyük bölümü Memlükler tarafından yapılmış. Su depoları, mescit, hapishane, burçlar, güvercinlik ve saraydan oluşmaktadır. Şu gördüğünüz saray. Bunu hemen buradayken göstereyim. Kale içerisinde Kahta Çayı'na doğru inen su ihtiyacını karşılamak ve tehlike anında kaçmak için bir merdiven yapılmış. Bu bölümde yine güvercinlik yapılarak o dönemde haberleşmeyi sağlayan güvercinler için tüneme yerleri yapılmıştır. Buradan görünüyor mu tam olarak bilmiyorum ama evet, şurada merdivenleri görebiliriz. Aşağıya doğru, Kahta Çayı'na doğru inen bir merdiven var burada. Evet, muazzam bir savunma ve güvenlik amaçlı yapılmış olan bir kale diyebiliriz. Çok güzel. Görmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yolunuz düşerse mutlaka görün derim.
Evet, kalenin savunma ve güvenlik amaçlı yapıldığını buradan anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şuradan muhtemel dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı. Evet, burada kalenin bir bekçisi var. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, ön savunma yapısı diyor. Kale gerçekten çok büyük. Çok çok büyük. Ve muazzam bir yere yapılmış. Yani resmen dağ kaleyi yapmışlar. Şu kayaya bakar mısınız? Dağ. Gerçi kaya dedim ama çok doğru bir ifade olmayabilir. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Şu an biz dağın zirvesindeyiz. Yani zirve derken yani çok sadece bir yürüyüş alanı var. Burada yapı değişiyor. Evet, az önce geldiğim yol karşıdan görünüyordu burası. Şu an tam olarak oradayım. Aşağıda köprünün olduğu yer var. Kanyonun başlangıç noktası burası. Muazzam. Evet, eski Kahta'dan ayrılıyorum. Şimdi aşağıdaki kanyona ineceğim. Biraz serinlemem lazım. Evet, %10 eğim var aşağıya doğru. Tabii bu eğimi çıktım ben. Yaklaşık 1 kilometre kadardı. Evet, kanyonda görüşmek üzere.